Çağlar hadi bir ver bakayım gaz. Zafer abi çekil, bir videoyu alayım şu arkadaşı. Çağlar hadi iki bin motorun gücünü bir göster bakayım.
Abi Keep
Hadi abi iki bin motor göster abi gücünü. Bas bakayım bir. <laughs> Evet arkadaşlar, Çağlar'ın kaldığı seksen beş derecelik <laughs> rampayı görüyorsunuz. <laughs> Çağlar seksen beş derecede kalmak nasıl bir duygu kardeşim? Ha, ha, hadi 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 hadi. Ha gayret. Bravo. Of be. Vitara'ya bak be. Evet. Çağlar da sonuçta geldi. Biri çeyrek geçe buluşacaktık. Saat iki çeyrek geçiyor şu anda.
Evet. Şey nasıl var yedi ama bak gene motordan kurt, dizelden kurtardın dizelden.
Çağlar kalmaz. Kalırsa araba kalır.
Vay. Çağlar kalmaz. Kalırsa araba kalırmış. Bu güneşli bahar gününde yine dört araba buluştuk. Burçak Hanım, babanız kaldı. Ne diyorsunuz bu konuyla ilgili? Ha?
Carrefour'u döndüm şeye kadar,
Evet. Çağlar şimdi bahanelerini anlatıyor. Biri çeyrek geçe buluşacaktık.
Şile yolu sapağına kadar gene trafik var.
Ha.
Bir böyle beş yüz metre kala falan bir tane Ford Fiesta dönmüş.
Neyse şimdilik bu kadar. Devamı gelecek.
Ben Libadiye'den kaçtım ama kurtardık orada.